Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla beraber merhaba. Evet arkadaşlar, ben Çınar. Bugün yeni bir videoyla beraber ee, merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte nasıl e, oyunları hileli bir şekilde telefona indireceğinizi göstereceğim. Ve e, ama geçmeden önce aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Ne kadar çok like, abone, o kadar çok video. Buradan ilk önce arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Ben kısa keserim arkadaşlar olayı. Burası sarısı geç. Buradan arkadaşlar Shadow Fight iki Android Oyun Club. Yani istediğiniz oyunu yazıp Android Oyun Club diyorsunuz. Şunları ayıralım biz. Şuradan ayırdık. Gördüğünüz gibi istediğiniz oyunu yazıp Android Oyun Club diyorsunuz. Shadow Fight iki Android Oyun Club yazdım ben. Shadow Fight ikiyi biliyorsunuzdur zaten. Videosunu daha çekmedim ama çekeceğim. Çekeceğim. Buradan Shadow Fight iki parayla yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. En üsttekine tıklıyorsunuz. En üstteki seçeneğe. Sonra arkadaşlar buradan son sürüme tıklıyorsunuz. Yeşille gösterilen. Sonra buradan oyuna devam var. Şuradan. Şurada oyuna devam var. Gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar birinci, birinci mod A P K dosyası yazıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra buna tıklıyorsunuz. Ve bekliyorsunuz birazcık. sekiz saniye bekliyorsunuz burada arkadaşlar. Sonra burada arkadaşlar sekiz saniye, tam olarak sekiz saniye bekledikten sonra burada A P K indiri tıklıyorsunuz. A P K indiri tıkladıktan sonra burada dört saniye bekliyorsunuz. Yine saniye dört saniye bekliyorsunuz. A P K dosyasını indir tıklıyorsunuz. Nefesim kesildi. Çok konuştum, dur. Göstereyim şunu. Şuraya A P K dosyasını indiri tıklıyorsunuz. Oradan da yine bekliyorsunuz birazcık. Burada yine bekliyorsunuz azıcık. Azıcık azıcık bekliyorsunuz. Bekledikten sonra buraya kesinlikle telefon numarasını yazmıyorsunuz. Sağ üstteki gördüğünüz çarpıya, şuradaki sağ üstteki gördüğünüz şu çarpıya, gördüğünüz gibi bakın, o çarpıya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada şimdi şuradaki maviye tıklıyorsunuz arkadaşlar bak. Burası çok önemli. Burayı, burayı yapamazsınız, indiremezsiniz. Şuradaki maviye tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ona tıkladık. Bak buna tıkladık. Sonra şurada bir saniye. Şuradaki şu küçük kare var ya, orayı doldurmanız lazım arkadaşlar, üstüne tıklayıp. Orayı dolduruyorsunuz ve tekrardan maviye basıyorsunuz. Maviye bastıktan sonra arkadaşlar burada bekliyorsunuz. Ne, gördüğünüz gibi dosya tekrar indirilsin. Ben zaten indirmiştim. Bende var Shadow Fight iki. Onun videosunu çekeceğim. Hileli, hileli bir şekilde videosunu çekeceğim. Ve indirdiğim için arkadaşlar indirmiyorum. Ama siz buradan ya dur indireyim ya, hadi indirdim hadi.
Burada arkadaşlar indiriyorsunuz. Ayrıntılara giriyorsunuz. Ayrıntılara girdikten sonra gördüğünüz gibi burada iniyor. İndikten sonra arkadaşlar direkt olarak oyuna girebilirsiniz. Hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Ben şu anda iptal ediyorum. İndirildikten sonra direkt oyuna girebilirsiniz. Hatta göstereyim oyunu. Burada gördüğünüz gibi Shadow Fight iki. Girdim arkadaşlar. Evet, açılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, buraları geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Shadow Fight ikimiz açılıyor yavaşça. Anne dur, anne dur dur, video çekiyorum dur. Anne dur ya. Bir anne baskını yaşadık az önce. Olsun, sıkıntı yok. Gördün, anne kapıyı kapat anne. Ya kapıyı kapat, video çekiyorum ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, siz annenize böyle bağırmayın. Benim bağırdığıma bakmayın siz. Şimdi buradan arkadaşlar uyarı yazıyor. Bunu kapat diyorsunuz. Geri demiyorsunuz kesinlikle. Kapat diyorsunuz. Yine bekliyorsunuz. Ha, burada error yazıyor, tamam mı? Bunu ellemiyorsunuz arkadaşlar. Bu kendi kendine gidecek. Heh. Gördüğünüz gibi başladı. Şu arkadaşlar bir saniye. Şu beyaz şey var ya. Şu beyaz şey. Ona tıklamayın kesinlikle. Ay tıklamayın diyorum. Ben tıkladım yanlışlıkla. Tıklayın, sizi başka bir yere atıyor. Ama oraya tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ama bir maça girdiğiniz zaman o hemen çıkıyor arkadaşlar. Bak. Hatta sizle bir, bir maç yapalım. Bir tane maça girelim. Oyunun sesi çok fazla lan, dur. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi bir maça girdik hemen. Sihin'le beraber oynuyoruz. Gölgeyim ben de. Arkadaşlar sizle beraber bu Shadow Fight ikiyi hikayesiyle beraber bitirebiliriz. Onun videosunu çekeceğim zaten. Arkadaşlar zaten ben güzel oynarım Shadow Fight ikiyi. Eskiden videosunu çektim mi çok hatırlamıyorum. Eski e, eski kanalda diyecektim. Eskiden zaten benim videolarımı biliyorsunuzdur. Eskiden çektim mi bilmiyorum. Ama çekmişimdir diye hatırlıyorum. Olsun. Şimdi buradan gördüğünüz gibi birinci round bitti. İkinci round oynayalım. Hop. Şöyle. Dur bir saniye bir saniye bir saniye. Lan ne olur bir dur lan. Tamam gel sen şöyle aslanım. Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. La oğlum. Beni delirtme lo. Ya bu silahı da hiç sevmiyorum ya. Heh. Şöyle şöyle vur vur aslanım bir daha hadi. Hop. Gitti tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yendik Sihin'i. Sihin'i yendikten sonra burada öküz gibi para veriyor gördüğünüz gibi. Hileli olduğu için. Burada öküz gibi para veriyor. Ama arkadaşlar burada şey yok. Eee, seviye hilesi yok. Yani seviye hilesi olmayacak zaten. Bir zahmet olmasın o da. Burada suikastçı birliğinin lideri benim. Benimle dövüşmeye değ- değmezsin. En azından Sihin ile yaptığın savaş eğlenceliydi diyor. Linux söylüyor bunu bize. Linux'i zaten tokatlayacağız. İleriki bölümlerde size göstereceğim nasıl tok tokatladığımızı. Bölüm bir, yeniden doğan kahraman.
Burada maile tabii ki de çalışacağız. Burada burada da geçiyorum arkadaşlar. Çünkü şey, lan ne oldu, ben maça girmeyecektim aga. Oğlum oyunu gösteriyordum ya. Maça girdim yanlışlıkla. Tam dur, iki saniye çıkalım şu maçtan. Heh, tamam çıkalım şu maçtan. Evet arkadaşlar, çıktık maçtan. Şimdi gördüğünüz gibi o beyaz şey gitti değil mi? Bakın hatta şuraya da girelim. Ha. Yok lan. O beyaz şey sadece boks yerine girdiği zaman oluyor galiba değil mi? Ha evet. Tamam arkadaşlar, tamam zaten dövüş yerine gir, giren yoktur zaten. Oraya oraya girince olsun zaten bir zahmet. O beyaz şey çok bir şey değil. Gördüğünüz gibi sağ üstte sınırsız paramız var. Zaten enerjimiz bittiği zaman bir daha enerjiyi her türlü alabiliyoruz. Bak bunların parasına bakmayın siz arkadaşlar. Buna bastığınızda hemen bu fulleniyor zaten. Bunların parasına bakmayın siz boşuna. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl hileli oyunları indirebileceğinizi gösterdim buradan. Ee, bugün oyuna da, oyunda kalalım. Oyunda kalalım. Bugün size nasıl e, hileli oyunları e, e, ağzım dilime dolandı. Nasıl hileli oyunları indirebileceğinizi gösterdim. Ve arkadaşlar bilgisayardaki oyunları da oraya yazıp indirebiliyorsunuz. Yani bilgisayardaki oyunları da oraya yazıp indirebildiğiniz için bayağı iyi yani. Hem hileli hem de bilgisayardakileri indirebiliyorsunuz arkadaşlar o Android Oyun Club'dan. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Ee, bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bugün ilk önce arkadaşlar şey videosunu izleyin ama ilk önce. Ee, Rocket League'de beş gol attığım bir tane video var. O videoyu izleyin. Oradan sonra buna gelin. Bundan da bir tane. Bundan sonra da Shadow Fight iki videosu atarım. Orada da ilk önce bölüm birden başlarız. Ve bölüm iki, bölüm üç diye falan onu bir seri yaparız. Bitirene kadar sizle beraber oynarım o Shadow Fight iki serisini. Mükemmel bir seri olacak arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Ve seviliyorsunuz arkadaşlar. Öpüyorum yanaklarınızdan. Bay bay.